Şey verdiler, bakış açısı verdiler. Ondan kurtulamadık. Dolayısıyla kendilerinden olmayan bu genç generallerin hepsini şeye koydular, hedefe koydular. Bunlar bizden değil, bunlar onlardan dediler. Bu üst rütbelerde terfi edenler de böyle bir kolay bir tespit yapılırken daha alt rütbelerde de kim kimdir, kim kimdir, işte kurmaylar böyle insan kaynaklarını ele geçirmişler. Ondan sonra personel temin merkezlerini ele geçirmişler. Gençlerin hepsi böyle, öğrenciler zaten böyle, genç subaylar böyle, havacılar zaten böyle, pilotsa kesin öyle filan yaklaşımıyla bir böyle çerçeve alan çizmişler. Çizdiklerini de biliyoruz. Bunun bizatihi canlı teyidini de ilgililerden aldım yani böyle. Yetkililerden, bu operasyonları en başta yapanlardan, emniyet kuvvetlerinden, şundan bundan operasyonu biz böyle yapıyoruz. Buna göre hapse atıyoruz, buna göre falan diye. Senin çocuğun da zaten böyle. Yani nedir? Genç üsteğmen, havacı, kurmay okulunda okuyor, pilot, kesin FETÖ'cü şeklindeki mesela şeyi daire başkanı, KOM daire başkanı, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün kesin dedi yani sen ne anlatıyorsun? Ya ben sana masumluğunu anlatıyorum dedim, sen ne diyorsun filan. Kesin dedi ya, hiçbir şey yapmasa da FETÖ'cü yani bu tutuklanacak, müebbet alacak, göreceksin filan dediler böyle. Bunun teyidini kararlar verilmiş, bu konsept oluşturulmuş.
Önceden kararlar veriliyor yani.
Zaten şimdi öğrenci annelerinin, şunların, bunların mesela bu kursiyer teğmenlerin kalma yeri, zorunlu ikamet yeri kışlaları. Mesela Akıncı'da şey yapılan, tutuklanan annelerle çok karşılaşıyorsunuz. Onların mecburi kalma ikamet yeri orası. Evde mevde kalamaz, orada kalacak. Dolayısıyla kaldığı yerde, ikametinde bulunduğu halde bunlar tutuklandı ve müebbet aldı. Niye? Hiçbir şeyleri yok. Etkisiz eleman. Gel gel git git.
Ama konseptinde.
Bu konsepte dayalı olarak yani bunlar çok ajite eden Rıza Saka diye bir avukat vardı. Rıza Saka. Bir avukat vardı. Rıza Saka. Ajite eden şeyleri yani diğer meclis adına mı, Cumhurbaşkanlığı adına mı ne gelmiş oraya. Öğlenleyin hafif işte çorba yanına oturdum. Dedim biraz önce benim çocuk ifade verdi dedim. Verdi dedi. Nasıl buldunuz dedi. Bir şey yok dedi. Ama dedi müebbet alacak dedi. Niye diyorsun? Nasıl olur dedim. Ben bir şey diyorsun, yok diyorsunuz. Siz bir hukukçusunuz. Hem bir şey yok diyorsunuz hem müebbet alacak diyorsunuz dedi. Ya dedi buraları cemaat ele geçirmiş. Muhtemelen sizin çocuk da onlardan. Dolayısıyla müebbet alacak.
Sonra benim böyle bir özgüvenle, cesaretle konuşmamı fazla buldu. Yani bir veli için. Çünkü çökük, sönük bilmem ne olması lazım. Siz kimsiniz dedi falan. Yani böyle sanki davranışlarıyla böyle sorular sormayı kendinden nereden buluyorsun bu cesareti filan gibisine bir tavırla. Ben emekli albayım dedim. Cengiz Han'ın babasıyım. Sende bir şey yok mu falan. Ya ne olacak ki filan. Yani ben 2016'da emekli olmuşum. Aradan 2 sene geçmiş. Birliğimi teslim etmişim. 2 sene olmuş. Bilmem soruşturmalar, şunlar bunlar olmuş. Bir şey yok. Şöyle de mi olmadı, böyle de mi olmadı, ihraçta mı olmadın, rütbende mi alınmadı, bilmem ne hani oluyor ya falan. Ha, Allah Allah diyor, çocuğun burada sende bir şey yok filan. Şeyler böyleydi yani. Kurumlara danışmanlık yapanların şeyi bu, algısı bu ya da görüşü böyleydi. Hakimlerin durumu konjektürden böyle etkilendi. Çocuğumun hakimini şey yaparken, tahlil ederken nasıl bir hakim diye görüyorum. Yaşlı bir hakim, gün görmüş, hukuku bilen diyorum. Cuma namazlarında da gördüm.
Çıkmam lazım ama bir şey mi diyeceğim?
Çayı getirebilir misin?
Tamam.
Cuma namazı kılıyor. İnancı da var. Yani öbür tarafta hesaptan da korkar. Yani haksızlık yapmaz, makul olabilir, olur diye umutlanmıştım. Ama öyle olmadı. Yani öyle olmadı. Suçsuz çocuğa, hiçbir şeye karışmayan çocuğa şey verdiler. Ya da benim çocuğumla beraber müebbet verdiler. Çocukları yoklamaya çağıran komutanlar, gelsin gözümüzün önünde dursun çocuklar diyenler Yargıtay safhasında tahliye edildiler. Evet çıktılar. Gelsin çocuklar gözümüzün önünde dursun diye emir verenler tahliye edildi. Bizim çocuk da onların komutanların emrini dinledi. Yoklamaya katıldıkları için darbeye iştirak, darbe koordinasyonu gibi bu nitelemelerle şey yaptılar. Yani onun belgeleri de işte çocuk otururken çıkmış, tuvalete gitmiş, kamera kaydının önünden geçmiş, bunu belge diye koydular falan. Yani tabii oraya gelmiş çocuk yani zaten ben geldim diyor, yani sabaha kadar oturdum diyor. Şimdi burada temel eksikler şuydu, asker yani bir kere o konseptten ayrılmadılar. Yani hukuk yoktu. Hukuk yok derken hukukuna göre yargılamadılar. Askerin iç işleyişi, iç şeyi var. Komutanın amiri emir verdikten sonra gelmek durumunda.
Biz de askerlik yaptık.
Zaten o yargılamalar sırasında hakim bir albaya sordu.
Su bitmişti, su koydum, suyu.
Tamam. Sen çık.
Çıkıyorum ben. İyi akşamlar.
Görüşürüz. Sağ olasın.
Hakim bir albaya sordu ama gelmeyebilirlerdi falan dedi. Yani siz çağırmışsınız ama albay dedi ki Hakim Bey öyle bir ihtimal askerlikte yok dedi. Emir verdikten sonra onun yapılmama ihtimali yok dedi. Yani yoklama var diye çağırdık. Gelmeme ihtimali yok çocukların dedi. Askerlik öyle bir şey. Şunu demek istiyorum. Askerliğin iç işleyişini, iç hukukundan bir haber bir şekilde, haber olsa da o başta söylediğim konsepte dayalı
Askerlik yapmıştır, haberi vardır.
olarak cezalar verilmeye hazırmış zaten. Buna uygun ağır ceza reislerini, hakim şeylerini ayarlamışlar.